Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ücretsiz gelen bu efsanevi star hediyesini açacağız. Bu hesabımda bir de bir tane daha hesabım var. Orada da açacağız. Bakalım neler çıkacak. Ben ümitliyim, güzel bir şeyler çıkacak. İki tane mi? Ben ana hesabımda bir tane açtım. Burada nasıl oluyor? Neyse, işime gelir. Bakın. Güzel oldu bu. Bunu beğendim. Evet, açmadan önce sizler like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Açtım. Bakalım ne çıkacak? Geçen ana hesabımı açtığımda 8 bitin kostümü çıkmıştı. Bayağı bir sevinmiştim. Ve kapıyorum bakın. Bir şey çıkmadı. Ses gelmiyor. Ya çıkmış lan, ben yarım saattir bekliyorum. Fail olduk. Aksesuar çıkmış Michael. Ne yapayım ben aksesuarı? Bir karakter. Her videoda olduğu gibi dansımızı yapıyoruz. Yine bakmayacağım. Bu arada karakter çıkarsa da bu ses efektleri kapalı olduğu için görmeyeceğim. Ya yine bu. Ya ben bunu ne yapayım ya? Güzel bir karakter verseydin. Yani olmadı. 10 güç puanı. Neyse. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ya bir tane star hediyesi açalım burada. Ondan sonra diğer hesaba geçelim. Bakalım belki bundan güzel bir star hediyesinden bir şeyler çıkar. O ne biçim bir cümle? Ben de konuşamadım. Evet, ilk golümüzü attık. Boom. Tamam, bu golü attım. Tamam, gol. Evet, ikinci golü de attık. Bakalım ne çıkacak. Evet, şimdi Ender, Süper Ender destansı. Destansı. Bir anda destansı oldu. Bakacağım bu sefer. Bakalım. Heh. Bakınca bakalım ne çıkacak. Altın. Ya bunun için mi oynadık? Altın. Altın. Evet, şimdi ne olmuş? Günlük hediye mi? Nasıl? La? La? Bunlar ne? Çıkamıyorum. Ha. Ha, burada daha hediyeler falan varmış da 15 gün kim oynayacak bu hesapta? Şimdi. Biliyorsun ne yapacağımı. Ve açıyorum. Bak, göz kırptın. Bakın şu an bir efsanevi çıksa, başla efsanevi çıktı yazsam ne güzel olur değil mi? Bakmadan açacağım ya. Evet, bu videonun olayı bakmadan açmak. Ve Altın çıkmış. Göz ucuyla gördüm. Yeniyi açıyorum. Ve bakalım. Bu sefer bakıyorum. Evet, karakter çıktı. Bu ne? Kırmızı büyücü Barley mi? Ya bir dönme animasyonu geldi ya, ben de dedim herhalde karakter çıktı. Ama kostüm çıkmış. En ucuz yani 5 elmaslık kostüm çıkmış. Yeni sezon diyor. Jesse'yi açamıyoruz. Hiçbir şey açamıyoruz. Burada bayağı bir gitmişim yalnız. Wow. Güzel, burada bir kutu açılımı falan gelebilir. Bu arada yakın zamanda kutu açılımı da gelecek. Ve siz de şu anda like atmayı unuttuysanız atabilirsiniz. Ben Mortis'te girdim. Niye Mortis'te girdim? Evet, ikinci golü de attık. Bak, en azından bu hesabı güzel bir şey çıksın. Çünkü yani sıfır kupaya yakın hesap. Ender. Ender. Yani daha yüksek kupalı hesaba destansı çıktı. Buna Ender çıktı. Nasıl oluyor anlamadım. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane daha star hediyesi açacağım da bu iş çok uzun olacak. Bu arada yeni karakter Carl gibi bir şey. Yani. Ve golümüzü yeni attık. Yerim kalmadı telefonda, hemen kaçmam lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. İnşallah evet açabiliyoruz. Ender, Ender, Ender. Yani o kadar uğraştık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. 4 tane falan efsanevi star hediyesi açtık. Güzel bir video oldu. Devamı için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.